Efendim ailece yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Pandemi günlerinde aile olmak diyeceğiz. Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam, nasılsınız, iyi misiniz? Sıhhattesiniz inşallah.
Sağ olun. Allah'a şükür, çok şükür iyiyiz. Mümkün olduğu kadar insanlarımız bu dönemi en az zararla geçirsin diye dua ediyoruz, temenni ediyoruz.
İnşallah hocam. Şimdi hocam en az zararla geçirsin istiyoruz. Hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak.
Evet.
Sanki biraz çok konuşmaya başladık ama daha da konuşacağız gibi ruhsal açıdan biraz fazla canımızı sıktı gibi. Bu hangi derecede normal, hangi aşamadan sonra biraz bu kaygı, panik ve depresyona giriyor dersek neler söylersiniz?
Bu yaşanan şu anki kaygı, korku hali kabul edilebilir sınırlarda olanlar doğaldır.
Hı hı.
Yani şu anda hiç kaygı hissetmemek, umursamaz olmak, böyle durumlarda asıl tehlikeli olan budur. Çünkü böyle durumlarda insanlarda önlem almayla ilgili bir ihtiyaç hissetmiyorlar. Yani işi gırgıra, şamataya vurarak vakit geçireceklerini zannediyorlar. Gerçi mizah bir savunma mekanizmasıdır. Kullanılması, kullanan kişiler korkular olmadığı anlamına gelmiyor. Korkularını bu şekilde kapatmaya çalışıyorlar. Bir savunma olarak böyle ifade etmeye çalışıyorlar ama her halükarda buradaki kurallara uymayan bir kimse hayatının hatasını yapıyor demektir şu anda.
Hı hı.
Kurallara uymayan. Orada ana kurallar da belli işte. Sosyal mesafeyi korumak, solunum sıkıntısı varsa bir insanın maske takmak ve genel hijyen kurallarını, el hijyeni, yıkamalar, ağız çalkalamalar, bunlar bu gibi şeylere dikkat etmek. Bunlara dikkat ettiği zaman kişi zaten yani enfekte olan birisi yanından geçse bile bulaşmayacak ona.
Hı hı.
Enfekte olan bir kimseyle 1,5 metre, işte 1,80 genel söyleyeyim mesafede konuşsa bile ona geçmeyecek. Ve böylece virüs duracak.
Hı hı.
Yani biz durursak virüs de duracak. Böyle bir durum var. Buna Türkiye'de şu anda uyma oranı fena değil ama yeterli değil. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Eğer böyle bu rahat umursamaz kişiler çoğalırsa sokağa çıkma yasağı kontrollü bile olsa gelme ihtimali var. Öyle gözüküyor.
Hocam bu kaygısız insanlarla alakalı bir şey sormak istiyorum. Şimdi bizler kadere inanan insanlarız. Ama kader noktasında tevekkül diye de bir şeyimiz var, bir inancımız var. Elimizden geleni yaparız. Sonrasında Allah tabii ki eğer uygun görürse, takdir ettiyse bir şeyler olur. Fakat bazı insanlar kaderi çok ifrat tefrit noktasında mı yaşıyorlar, çok mu abartıyorlar? Ben ne yaparsam yapayım bu başıma gelecek diye kontrolü tamamen elden mi bırakıyorlar? Bu düşünce nasıl ortaya çıktı? Bunu merak ediyoruz.
Bu düşünce tabii Cebriye tarzındaki bir kadere, yani olacak zaten kaderde yazılmıştır, tedbir almana gerek yok diyen, bu özellikle o şey kuşağında olan, Kuzey Afrika, Suudi kuşağında olan bir şey vardır.
Bir mezhebi fark vardır. Bu İslam'ın düşüncesi değil.
Hı hı.
Öyle bir İslam'ın düşünce felsefesinde yok bu. Biz burada Hazreti Ömer'e soruyorlar bir gün, ya niye işte bu herhalde yine salgınla ilgili bir yere Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun, niye gidiyorsun deyince ben Allah'ın bir kaderinden başka kaderine kaçıyorum diyor. Yani burada kaderde Allah'a önce tedbir sonra tevekkül diyor. Yani kader en son olan şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bizim şartlara bağlamış Allah. Bizim cüz irademizi elimizden almamış.
Evet.
Onun için cüz irademiz bizim sorumluluğu bize ait ama attığımız adım sonucunda ortaya çıkacak şey zaten en sonunda kader buymuş diyoruz. Çünkü bu kazadan kadere kaçmak için insanın özgür iradesi var. Bu tarzdaki yaklaşım İslamiyet'in genel kabulü değil. Bazı dediğim gibi özel durumda olanlar, bir de tembel olanlar tabii. Yani böyle durumlarda tedbir almak, bazı şeylerden kaçınmak kolaycılık. Yani hatta İstanbul'da meşhur Üsküdar'da Miskinler Tekkesi varmış.
Evet.
Bir gün Miskinler Tekkesi'ne yangın çıkıyor.
Hı hı.
Gelip oradaki dervişleri alıp kurtarıp birkaç bina öteye götürüyorlar. Dervişler de diyorlar ki birbirleri arasında, ya diyor insan kuş misali, biraz önce neredeydik, biraz şimdi neredeyiz diyorlar.
Evet.
Yani insanoğlu böyle yani.
Evet.
Bu kolay, bu şey gibi biz meskenetle tevekkülü karıştırıyoruz. Meskenet tembellik, üşengeçliktir. Bu bizim inanç sistemimizde yok bu. Bu nedenle bu şeydir. Bu gamsız olmak, umursamaz olan kişiler öyle durumlarda hata yapıyorlar ve bedelini ödeyecekler. Hatta yine bununla ilgili bir papazın meşhur bir hikayesi var. Bir sel basıyor bir gün. Fransa'da bir şehri.
Hı hı.
Sel basınca herkes kimisi kayık gönderiyor olmuyor. Daha sonra helikopter gönderiyor bilmiyor, Allah beni kurtarır diye.
Hı hı.
Daha sonra şey oluyor. Ölüyor ve Allah'ın huzuruna gidiyor. Allah beni niye kurtarmadın? Ben sana dua ediyorum, bekliyordum diyor. Ey aptal kulum diyor. Kayık gönderdim bilmedim diyor. Helikopter gönderdim bilmedim diyor.
<chuckles>
Bilmedim diyor. Yani insan böyle şeydir. Yani Allah olay diliyle konuşur. Aklını kullanacak.
Evet.
Allah direkt konuşmaz. Onun için burada insan olayları doğru okuyan insan tedbirini alır. Yani bunun için biz aklı devre dışı bırakan kimseler burada tembel kişilerdir. Bunu da dine mal etmesinler diye söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Sadece kendimiz için değil hocam, yani bu tür insanlar yüzünden başka insanların da hayatları, sağlıkları riske atılıyor. Yani başka insanlara dahi saygı duyulmayan bir anlayıştan söz ediyoruz aslında.
Tabii.
Evet. Yani bu şöyle, yani insanın aslında şu anda bütün dünya bir sınavdan geçiyor. Aslında biz şu anda tarihe tanıklık ediyoruz.
Evet.
Yani 100 senede bir olacak bir olay modern dünyada oldu.
Hı hı.
Yani hep şöyle bekleniyordu. Artık tıp çok ilerledi. Modern dünya her şeyi halletti. Yani böyle artık o eskiden 100 senede bir olan 40-50 milyon kişinin öldüğü salgınlar olmaz artık deniyordu.
Hı hı.
Şu anda tıptaki o aşırı kibir sarsıldı müthiş şekilde.
Hı hı.
Tıpçılar arasında da, yani sağlık politikalarını belirleyen arasında da. Yani sen hiçbir zaman şekil değiştirir.
Hı hı.
Bu sen doğanın dengesiyle oynarsan, doğa, bizde evrenin kuralları var. Onlarla oynarsan bedelini ödersin.
Hı hı.
Yani evreni yaratan o kurallara uymayı yaratmış. Hazreti İsa'nın yine böyle bir hikayesi var. Hazreti İsa şeytanla muhaberesi var.
Hı hı.
Şeytan sen Allah'ın dediği oluyorsa diyor, sen kendini yüksekten at bakalım ölecek misin diyor. Madem sen Allah adına hareket ediyorsun gibi böyle peygambersin madem diyor.
Hı hı.
O zaman da diyor ki benim Allah'ı imtihan etmek haddime düşmez diyor.
Hı.
Allah bizi imtihan edebilir diyor.
Doğru.
Ve şeytanı orada mat ediyor.
Evet. Evet, evet.
Bunun gibi aslında şu anda o olayların şeyi devam ediyor.
Hı hı.
Aktörler değişmiş ama benzer olaylar devam ediyor. Bunun için biz buradan bu olay bize ne öğretti diyebilen kazanacak.
Evet.
Hem bireysel anlamda, hem aile anlamında, hem sosyal anlamda, hem tıp alanında bu olay ne öğretti diyebilmek.
Kesinlikle.
Yani burada doğaya kafa tutan, biyolojik doğamıza kafa tutan bedel öder. Hiç şakası yok bunun.
Hı. Kesinlikle hocam. Aile açısından ben biraz da bakmak istiyorum hocam. Şimdi evde herkes bilinçli insanlar kendi karantinasını oluşturmuş durumdalar ama bir can sıkıntısı hali var. Bununla baş etmek için, bunu ortadan kaldırmak için neler yapmak lazım sizce?
Yani burada bir stres var, panik yok diyoruz. Bir can sıkıntısı, korku ya çocuğuma bulaşırsa diye uyuyamayan anneleri duyuyoruz. Yani aileleri duyuyoruz. Çocukların aşırı korumaya alan, böyle durumlarda pencereden bile baktırmayan anneler var. Bunlar da abartılı tedbirler oluyor ama sosyal temas kesip, ama bu olayda insan hayatındaki bazı durumlar ortaya çıktığı zaman bu duruma uyum sağlayanlar mental esnekli olan kişilerdir. Zihinsel esnekli. Yeni duruma uyum sağlarlar, hedefinden vazgeçmezler ama yollarına devam ederler. İşte arabaya giderken bir fırtınaya yakalansan ne olur? Hızını kesersin, gerekirse iyice yavaşlarsın, fırtınanın geçmesini beklersin, sonra yoluna devam edersin.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde hayat yolunda ilerlerken şimdi fırtınalı bir dönemdeyiz. Bunu yapacağız. Bu arada da aile içerisinde o korkuyu Riski fırsata dönüştüreceğiz. Biliyorsun Çince risk kelimesinin içinde iki kavram var. Biri tehlike, biri fırsat.
Evet.
Bir tehlike var ama bunun içinde fırsat da var. Bunu nasıl fırsata dönüştürürüz? Ailede en önemli fırsat kaygıyı da giderici etkisi yapar bunun. Kaygıyı, korkuyu giderici, fobiye dönüşmesini engelleyici, paranoya dönüşmesini engelleyici etki yapar. O da nasıl? Böyle birlikte zaman geçirmek çok şu anda güzel bir fırsat.
Hı hı.
Böyle nitelikli beraberlik dediğimiz, yani kadın erkek arasında, çocuklar arasında nitelikli beraberlik dediğimiz bir problem varsa biz şu anda problem hani bir şehir, köye hücum olduğu zaman köy içerisindeki kavga edenler kavgayı bir kenara bırakır, güç düşmanı def ederler, sonra tekrar gerekiyorsa dönerler.
Hı hı.
Yani şu anda da bir bütün küresel olarak bütün insanlığı tehdit eden bir düşman var. Böyle durumlarda yani böyle yılanın ısırmasını görmeyip de sinek ısırması gibi olaylara takılırsak hayatımızın hatasını yaparız. Onun için aile içerisindeki sorunlar şimdi dışarıdan gelen problemin yanında hiçbir şey değil. Çok basit. Onu ertep dondurup rafa koymak gerekiyor.
Hı hı.
Eşinin tutumu, kocasının tutumu alıp dondurup rafa koyalım. Şu anda kişiliğimizin olumlu yönleriyle, eşinin olumlu yönleriyle ilişki kuralım.
Hı hı.
Yani onun mesela yemek yapıyorsa ya ne güzel yemek yapıyorsun tarzında.
Hı hı.
Yani insanlarla böyle şey durusunda yani seninle konuşmak çok hoştu, güzeldi biraz gibi böyle takdir, övgü, onay sözlerini ne kadar çok kullanırsak aile içerisinde, çünkü hiç kimse tam iyi değil, tam da kötü değil. İyi tarafları yok mu eşinizin yaptığı?
Hı hı.
Yani hiç mi iyi yemek yapmıyor? Çocuklarla ilgilenmiyor mu? Mesela bunları kadın içinde, erkek içinde iyi yönlerimizi ön plana çıkaran bir ilişki tarzı geliştirelim. Bakalım nasıl aile içerisindeki o daha önceki yaşanan gerginlikler bile kaybolduğunu görürüz. Ama burada değişme, inatçı kişiler, özellikle egoist kişiler böyle durumlarda ben merkezci oluyorlar. Ben merkezci oldukları için eşinin üzerine hakimiyet kavgası. Benim dediğim, senin dediğin, ben haklıyım, sen haklısın gibi. Şu anda en çok söylenecek söz haklıyım, haksızın sözü değil. Şu anda benim için değerlisin sözü.
Hı hı.
Onun için sev, değer ver, paylaş diyoruz. Bu üç kelimeyi, kavramı sev, değer ver, paylaş. Aile içinde canlandırma zamanı. Ve böyle sevgiyi paylaşabilirsiniz, güzel sözü paylaşabilirsiniz, tebessümü, sevgi dolu bir bakışı.
Kesinlikle.
Bunlar hep yani karşı ücretsiz yardımlardır. Ücretsiz, yani bizim kültürümüzde sadaka olarak geçiyor. Bir tebessüm sadaka olarak geçiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Kesinlikle.
Yani bunun için bunları aile içerisinde bunları canlandırırsak ailede belki bir yeniden yapılanma, yeniden birçok sorunları çözme fırsatı bile oluşturabilir. Ama bu burada bir aklına kullanan insanlar, yani hislerini değil aklını referans alan böyle durumlarda bu süreci daha sağlıklı aşar diyebilirim.
Evet. Evet.
Hocam son olarak ben biraz da büyüklerimizle alakalı, büyüklerimize karşı tavrımızla alakalı bir soru sormak istiyorum. Tabii ki medyada, sosyal medyada kötü örnekler görüyoruz ama aynı zamanda birçok STK'dan ben büyüklerimize yardımcı olunduğunu, onların alışverişlerinin yapıldığını, onlara güler yüzle bakıldığına zaten şahit oluyorum ki zaten bu bizim kültürümüzde, değerlerimizde, dinimizde var olan şey. Ama bazı kötü örnekler de var açıkçası. Bu büyüklerimize karşı sokağa çıkmaya sınırlandırma konusunu nasıl dile getirmek lazım? Bunu nasıl görmek lazım ve büyüklerimizle bu dönemde nasıl bir ilişki içinde olmamız lazım?
Tabii bu dünyada sadece Türkiye'de belli yaş grubunun üzerinde sokağa çıkma yasağı getirildi.
Hı hı.
Mesela bunu Amerika'da getiremezsiniz çünkü yaşlı ayrımcılığı olarak kabul edilir Amerika'da.
Hı hı.
Ama Türkiye böyle bir karar verdi artık. Biz yani itiraz da etsek siyaset böyle bir karar verdi, bürokrasi böyle bir karar verdi diye ona uyacağız. Ama bu böyle durumlarda yaşlılar kendilerini şimdi sanki vesayete muhtaç gibi, sanki aciz gibi anlıyorlar. Bunun olmaması için şöyle yapmak gerekiyor. Yaşlılara vefa duygusu, yaşlılara böyle aciz, mazlum, ve mağdur, muhtaç ruh halinde ona acıyarak bakmak, onu böyle onunla komik duruma düşürmek gibi yapmak empatisiz bir davranış ve son derece ilkel bir davranış. Böyle durumlarda yaşlıların yerine koyalım kendimizi. Yaşlılara en çok yani böyle gidip de ona muhtaçsın yardım etmek değil. Böyle durumlarda yaşlılara en çok değerlilik duygusunu hissettirmek. Yani yaşlıları en çok mutlu eden şey nedir biliyor musunuz? Gidip onlara yardım etmek değil. Yaşlılara fikrini sormak, onun görüşünü almak, onun bilgeliğinden faydalanmak. Ya onun için mesela dedeler, babaanneler, anneannelerle torunlar çok iyi anlaşır. Onlar sorar, onlar da anlatır.
Hı hı.
Ara kuşakla iyi anlaşamazlar. Onlar için ben biliyorum, o ben seni yetiştirdim, ben biliyorum der.
Hı hı.
Halbuki yaşlıların ihtiyacı olan şey onların hayat tecrübelerinden faydalanacak. Ya baba, ya anneanne, babaanne, bak böyle bir kriz var. Sen hiç böyle bir şey için ne tavsiye ediyorsun, ne diyorsun, ne yapalım gibi fikri sorulsa, yardım edilecekse hissettirmeden yardım edilebilir.
Hı hı.
Böyle yapılırsa daha onların ruhunu rencide etmeden yardım edeceksin. Şimdi ruhu rencide oluyor böyle yardımlarda. Yani onları böyle ikincil bir vesayete muhtaç, aciz gibi hissetmek yaşlının çok onuruna dokunur.
Kesinlikle hocam. Şimdi Hı. Doğru.
Evet, yani çok onuruna dokunur yaşlının. Yani evde aile içinde de öyle. Yani anneye babaya işte sen yaşın yetmiş, işin bitmiş gibi muamele ettiğin zaman o bir şey demese bile küser.
Evet.
İçine kapanır. Sırf bu yüzden ayrı evde yaşıyor yaşlılar bütün dünyada.
Evet. Evet.
Yaşların hatası yüzünden.
Bu iyiliği fark ettirmeden yapmak lazım.
Huzur evine girmiyorlar.
Tabii yani onların onurunu yaşlı ayrımcılığı yapmadan yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Gerontologlar böyle diyor.
Hı hı. Hı.
Yani gerontoloji, geriatristler, gerontologlar bu şekilde yaklaşırsa yaşlının zaten yaşlanmış olan ruhunu gizletmemiş olursunuz. Ondan sen değerlisin, insanlığın bizim sana ihtiyacımız var dediği zaman insan kendini iyi hisseder. Ya insanların çoğu dilenci ruh tabiatta değildir. Dilenci mizaçta olan insanlar almaktan hoşlanır.
Evet.
Ama günümüzün insanı özellik duygusu olan insan almaktan değil vermekten, paylaşmaktan hoşlanır.
Hı hı.
Yani bunu göz önüne almak gerekiyor. Yani burada uygulamada yaşlıları aciz, zayıf, yardıma muhtaç gibi gösteren uygulamalar, bu tarzdaki örnekler yani genel olarak yaşlıların onurunu zedelediğini düşünmek gerekiyor.
Evet.
Yani yardım ederken bile buna dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle hocam.
Huzurevler, ziyarette vesairede aynı şey geçerli.
Hı hı.
Yani böyle durumlarda.
Evet. Ordu'da bir amcamız vardı hocam. Videosunu izlediniz mi? Zabıta arkadaşa bazı şeyleri alması noktasında işte liste veriyor ama orada öyle bir naiflik, öyle bir zarafet, öyle bir mahcubiyet var ki açıkçası tüm Türkiye o videoya aşık oldu neredeyse. İşte yarım kilo taze fasulye eğer varsa, bir kilo da pırasa olabilir mi gibi. Eğer poğaça alabilir misin?
Evet.
Yaşlarımız gerçekten çok zarifler, çok naifler.
Evet.
Biraz daha dikkatli olmak lazım diye tekrar edelim isterseniz.
Tabii onların onurunu kırmadan yardım etmek gerekiyor.
Evet, evet, evet.
O böyle durumlarda onlara empati yaparak, yani onlara aciz, zayıf bir hissi uyandırmadan, vesayete muhtaç hissi uyandırmadan yardım etmek gerekiyor ama kendi yapabilecek olan da kendisi yapsın.
Hı hı.
Yani şu anda ayrımcılık yapmak da çok empatik bir davranış olmadı diyebiliriz.
Hı hı. Hocam çok sağ olun, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, estağfurullah. İyi yayınlar efendim.
Kolay gelsin size de.
Hoşçakalın.
Sağlıklı günler diliyoruz hocam.
Sağ olun.